Yurttaşlarım, ben Osman Pamukoğlu. İstanbul üçüncü bölgeden, bölgenizden bağımsız milletvekili adayıyım. Bağımsız adaylıkta baraj yok, oyların boşa gitmesi yok. Ülkemizde ne huzur kaldı ne de sosyal adalet. Her şey yerle bir edildi. Cumhuriyetin değerleri ve topraklarımız bugüne kadar görülmemiş derecede saldırı altında. Bugün gelinen yerin sorumluları her gün birbirlerine namussuz, şerefsiz, hırsız, vatan haini, cibiliyetsiz diye saldıran düzen partilerinin ta kendisidir. Bunlar senin vergilerinden toplanan beş yüz otuz iki milyon lirayı alıp bu seçimde de senin karşına çıkıp sana propaganda yapanlardır. Bunlar milletvekili maaşlarının artırılması, kıyak emeklilik ve kendi ailelerine sosyal avantajlar sağlayan yasaların çıkartılmasında mecliste birbirleriyle kuzu sarması olanlardır. Bunlar siyaseti halk ve vatan için değil, meslek haline getirip para, statü ve rant için yapanlardır. Bu seçim büyük dönemeç. Geleceğimizin alın yazısıdır. Kalıplarınızı kırın ve özgür yurttaşlar olarak yedi Haziran iki bin on beş günü Türkiye'yi el birliğiyle bu hallere düşüren düzen partilerine hak ettikleri cevabı verin. Cumhuriyetimizin ve topraklarımızın geleceği sizin elinizde. Yüreğinizle düşünün, artık evlatlarınız için oy verin. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum.